Herkese selamlar arkadaşlarım. Bugün sizlerleyim. YouTube'daki son günüm. Yani e, bunu ilk önce size haber vermek istedim. Ya annemle söyledim işte. Annemle dedi ki sen, sen bilirsin. Ben de bırakmayı düşündüm. Eşim bırakacağım ya. İşte. Şaka yaptım. Hepinize merhabadan. Kamera şakası. Evet. Sadece arkadaşlarıma ben YouTube'u bırakıyorum şakası. Ee, diyece, e, siz e, e, tabii ki de e, böyle dersiniz. İşte e, başkan videosundan çekiyorsunuz. Çekiyorsun çekiyorum ya. Şimdi hmm, şöyle şarjdan kamerayı çeviriyorum. Bir daha ayıracağız. Şöyle.
Nazlı.
Bir şey, bir şey diyeceğim Beren, dur bir dakika. Bir şey diyeceğim. Beren.
Efendim.
Ben çok üzgünüm. Beren, ben çok üzgünüm. Beren. Beren, Beren.
He.
Ben çok üzgünüm.
Efendim.
Ben çok üzgünüm.
Niye? Niye?
YouTube'u e, YouTube'u bırakıyorum.
Niye?
Ya şimdi bak, bak şimdi bana linkler artık bayağı ama bayağı çok geliyor. E ben de buna katlanamıyorum ki.
O da olur yani, bana hiç gelmiyor. Oh canım. Ama ben de belki kapatırım.
Hmm.
Benim de annem kızıyor, diyor ki kapat, e, çok saçma saçma videolar açıyorsun. Belki seni kandırıyorlar.
Ha, e, tamam ben YouTube'u bırakıyorum yani. Birazdan kanalımı kapatacağım.
Ay Nazlı ya, o kadar. Neyse.
Ya
Senin de YouTube'un plaketini gelmesini çok istiyordum senin.
şaka yaptım.
Gerçekten.
YouTube videosu şu anda sesin YouTube'da.
Ya Naz ya. Kestim kapattım.
Ya kafama.
Ama Naz ya. Herkes bana gülüyor yemin ederim.
Bir şey olmaz.
Bir kez ya sen,
Ha, arkadaşlara bir şey demek ister misin?
sen bir kez beni trollemiştin.
Ee,
Kanka, kanka.
efendim.
Görüntülerim açacaksın.
Tamam. Bayağı kıstı. Şimdi.
Göster kanka. Göster.
Bak göstereyim. Bak bak.
Ne kadar çiziyorum. Oha. Kanka benim ne kadar geri zekalı olduklarımı bilecekler.
<laughs>
<clears throat> Benim ne kadar geri zekalı olduğumu. Abi bir anda korktum ama gerçekten.
Neden?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ef- efendim aşkım.
Sakın Ayşe'ye söyleme Ayşe'ye.
Ya zaten Ayşe benim YouTube kanalımı izliyor ki.
Kanka benimkini belki bilmez de yani kanka sakın kimseye söyleme.
Tamam.
Kulağın getir kendine, getir kendine, yakış yakış yaklaş.
Dur ses sesini kısayım söyle.
Ayşe'yi trolleyeceğim. Kanka Ayşe'yi trolleyeceğim.
Ya dur sesin YouTube'a çıktı. Arkadaşımı söyleyecek ama hangi arkadaşımı bir, bir, bilmiyorum.
Seni trolleyeceğim.
Ya ben in, in, inanmıyorum ki artık söyledim. Ee, neyse tamam ben şimdi A- Ayşe'yi arayıp diyeceğim.
Sana göstereceğim, bekle.
Ben şimdi
Bekle. Sana göstereceğim. Şu an müsaitim.
kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Bak beş dakikadır seninle konuşuyorum.
Ayşe ben. Kanka bak ne diyorum biliyor musun? Ayşe ben kesiyorum seni.
Ta, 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 tamamdır ben şimdi hemen Ayşe'yi arayacağım. Bay bay. Evet, evet arkadaşlar ne yana yanına. Ee, şimdi Ayşe bir tür doğru bir şey değil arkadaşlar. Ben yazacağım. Ne diyor? Karnım değil. Hı hı. Bu Ayşe bir tür yok. Ya.
Tıkır tıkır. Aradık. Ee, Ayşe
Abla.
bir, bir şey diyeceğim.
Ne?
Ben çok üzgünüm.
Niye?
Ya e, YouTube'u kapatacağım artık.
Tamam.
E, nedeni de söyle, söyleyeyim mi?
Neden?
Ya bana bir sürü e, gençler falan artıyorlar. Ben buna dayanamıyorum ya.
Ben